Evet, merhaba arkadaşlar. Bu video ADC dersini anlattıktan sonra çekiyorum. 1 Mayıs bugün. 01 Mayıs. Şimdi bu derste size ilk önce Timer 2'yi anlatacağım arkadaşlar. Timer 2, Timer 0 ve Timer 1'den biraz daha farklı. Fakat bilmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü ADC'nin içerisinde kullanıyoruz. O nedenle bu derste Timer 2'yi anlatacağım. Tabii Timer 2'yi anlamamız için ilk önce bir de Mod 2'miz vardı. Onu bir hatırlamamız gerekiyor. Mod 2. Şimdi mod 2 derken Timer 0'ın ya da Timer 1'in mod 2'sini hatırlamak gerekiyor. Mod 2 neydi? O mod 2'miz o otomatik yüklemeli moddu. Otomatik yüklemeli mod. Bununla ilgili önceki videolara bakarsınız siz, tamam mı? Şimdi burada ben bir hatırlatma yapayım size. Hangisini seçiyoruz? Şimdi burada bizim mod 2'miz şu şekilde. Bir saniye. Evet. Mod 2'miz 8 bit otomatik yüklemeli zamanlı sayıcı. 8 bitmiş bir de. Tabii ki maksimum 255 tane sayabiliyor. 256 tane sayabiliyorsunuz yani, öyle söyleyelim. Ve otomatik yükleniyormuş. Yani taşma olduğu anda otomatikman şu TH1'deki değer neyse TL1 otomatikman yükleniyor. Siz bunları en başta yukarılarda ayar kısmında yapıyorsunuz. Her taşma olduğunda TH1'deki bilgi TL1'e yükleneceği için ilk bilgiyi de TH1'e yazmak zorundasınız. Ve burada siz işte bu Timer 1 için anlatılmış. Siz isterseniz burada Timer 0 için de bakabilirsiniz. Timer 0 için galiba burası P34'tü. Şimdi Timer 1 için P35'i sayıyoruz. OSC'yi sayıyoruz. İşte set bit TR1 diyoruz. Gate'e 0 veriyoruz. Burayı 1 yapıyoruz ki burayı 1 yaptığımızda zamanlayıcı çalışmaya başlıyor. Ve taşma olduğu anda TF1 bayrak havaya kalktığı anda otomatikman yeniden yükleme olayı gerçekleşiyor. Yeniden yüklemek ya kesme olduğu anda ya da taşma olduğu anda TH1'deki bilgi otomatikman TL1'e aktarılıyor. Bununla ilgili örnek yapmıştık size. Bakarsınız yani. O örnekte de şöyle yapmıştık yani hızlıca yazarsak şöyle işte move demiştik, tmod demiştik, işte kare virgül 0 0 0 0 timer 1 için burası işte 0 olsun. Gate'imiz bu. Gate bu. Gate. Ben şu anda ne sayayım size? CT1 kutucuk sayalım. Yani ben pinden saymaya kutucuk diyorum. Bazıları niye öyle söylüyorsun diye düşünebilirler. 1 dedim. Bu bizim pin.
Modumuz da tabii ki 1.0 mod 2'den bahsediyorum size. Şu anda geldik, böyle yaptık. İşte kaç tane kutu saymak istiyorsun? Örnek olarak 10 tane kutu saymak istiyorsun. Durmadan 10 tane kutu saymak istiyorsun ve bir LED yakmak istiyorsun. 10 tane kutu say ve LED yak dedik, tamam mı? LED'i yak. Böyle bir görevimiz olsun yani. LED'i yakmakta bir görevimiz olsun. Tabi burada yapacağımız şey şu. Move TL 0 ile timer 0'ı kullandığım için TL 0 dedim. TL 0'a gel. Kare 255'ten 10 çıkart. 245, 246 decimal yüklemeniz lazım. Aynı şeyi arkadaşlar bir de geleceksiniz. Timer high'a da yükleyeceksiniz. Yani olayın kritik noktalarından bir tanesi burası. Çünkü taşma olduğu anda TL0 0'a çektiği anda, yani TL0 FF'ten TL0 FF'ten 0'a döndüğü anda, yani 250 255'ten 0'a döndüğü anda taşma olayı meydana gelecek. TF0 birlendiği anda da TH0'daki bilgi TL0'daki bilgi olmuş olacak. Yani olayın özeti burası yani. Otomatik yükleme bu işe yarıyor. Kesme olduğu anda TH'daki bilgi TL0'daki bilgiye aktarılıyor. Olay bu kadar. Başka bir şey yok zaten. Set bit işte ne dedik? TR0 dediğimizde sayıcı başladı. Sayıcı saymaya başladı. Sen de burada bekliyorsun. X diyorsun. Burada X diyorsun. Jat not bit işte TF0 dolar de, işte dolar demek aynı yer demek. TF0 0 ise bekle. TF0 0 0 0 ise bekle. TF0 0 ise bekle. Yani bayrak kaldırmadı. Yani 256 olmadı. 256 olursa 10 tane değer geçmiş olacaktı çünkü. 10 tane pinden darbe gelmiş olacaktı. Darbe geldi. TF0 bayrağını indir. 10 tane geçmiş oldu. İşte burada biz eğer mod 1, 0, 3 kullansaydık burada manuel olarak bir yükleme yapacaktık. Move işte TL0'a gel, manuel bir yükleme yapacaktınız. Şimdi o yüklemeyi yapmanıza gerek yok. Mod 2 kullandığımız için o dediğin yükleme otomatikman gerçekleştirilmiş olacak. Senin tek yapman gereken şey burada ne yapmak? Görevini yapmak. Set bit işte ne dedik? P1 0'daki LED yak. Sonra tekrar S jump X ile başa dön. Yani olayın özeti otomatik yükleme buydu. Şimdi timer 1, timer bu 0'la timer 1'in mod 2'siydi bu anlattığım. Tabii timer 1 için burayı kullanmanız gerekiyor vesaire. Bunlar da birler olacak.
Şimdi bizim Timer 2'miz diye bir zamanlayıcımız ve sayıcımız var arkadaşlar. Ve onun zamanlayıcı sayıcı T2 con. Şimdi buradaki T moddu arkadaşlar. Bakın buradaki T moddu. Şimdi buradaki T2 con. Timer 2 T2 con sayıcı ayarlıyoruz. Bununla ilgili iki tane konu olay var. Ben bu olaylara sadece size bir tanesini anlatacağım. Diğerini anlatmayacağım. Diğeriyle uğraşmayın şimdi, kafamız karışmasın. Yani çok şey anlatmak istiyoruz. Tabii kafamız da karışabilir. O yüzden her şeyi anlatmak istemiyorum o konuyla ilgili. Fakat şöyle bir durum var. Timer 2 T2 con'la ilgili. İşte TF2 diye bir şey var burada. Yani T2 con'da Şimdi bir tane TF2 diye bir şey var. 7. bitmiş. Yani hanginci bit olduğunu ben bilmiyorum. TF2 bayrak sonuçta. Yani taşma olduğunda o bayrak havaya kalkacak. Bakın burada XF2, RCLK, TCLK, XN2, CNT2, KAP2 diye böyle garip garip kelimeler var. Bakın mesela yakalama, yeniden yükleme falan filan diye. Ben bunların çoğunu bilmiyorum. Yani biliyorum da yani bilmiyorum diyeyim. RCLK, TCLK seri portta kullanacağız. Sayıyı yakalamakta kullandığımız şeyler var. Yani bunlarla bizim ilgileneceğimiz tek şey şu. Biz bir TF2'yi bileceğiz bayrak kalktığında. Bir de set bit TR2'yi bileceğiz. Bir de TR2 var tabii ki. Geri kalanlı bir işimiz olmadığını düşünün. Bizim geri kalanlı bir işimiz olmuyorsa diğer hepsine otomatikman 0 0 0 0 0 0 ver gitsin. Tamam mı? Şimdi ben olayın nasıl çalıştığını göstermek istiyorum size. 1. Timer 2 arkadaşlar tabii ki her standart 8051'de var. Standart 8051'lerde var. Hangi 8051 alırsan al. 8 TL'lik 8051'i de alırsan al. Orada bizim tabii yani 8052 olacak. Pardon, 8052'de kesinlikle Timer 2 var. Yani çok ucuz yani onlar 9-10 TL değil yani 8-9-10 TL. Çin'den, AliExpress'ten bakabilirsiniz. Hatta ben aldım. Yolda geliyorlar yani. Timer 2'miz arkadaşlar kesinlikle 16 bit. Ve çok önemli güzel bir özelliği daha var. Otomatik yüklemeli arkadaşlar. Otomatik yüklemeli. Otomatik yüklemeli. Dikkat ederseniz bizim timer 0 ile timer 1 16 bit oluyordu mod 1'de. Fakat otomatik yüklemeli değildi. Otomatik yüklemeli değildi. Tabi timer 2'nin başka görevleri daha var. Timer 2 arkadaşlar seri portta kullanacağız. Seri port ayarları yaparken kullanacağız. Son hafta. İşte o RCLK, TCLK'lar falan var ya. Orada kullanacağız onları. Timer 2'de. Timer 2 başka nelere yarıyor arkadaşlar? Başka çok şeye yarıyor. Timer 2 bir kez ADC ile de bir ilişkisi var. ADC ile de bir ilişkisi var. Bunlara geleceğiz bugün, tamam mı? Şimdi Timer 2'mizi bir kullanalım. İşte Timer 2'miz 16 bit yeniden yüklemeli. Adam sana bak burada bir tane datasheet'inde bu datasheet bilgisidir. Yani biz hiçbir şekilde kendimizin bir fikri yok. Sen bu ayarları yaparsan 16 bit yeniden yüklemeli mod oluyor. Yani diyor RCLK, TCLK'ya git 0 ver diyor. Cap 2'ye git 0 ver diyor. Set bit TR2 dediğin zaman 16 bit yeniden yüklemeli mod oluyor diyor. Yani şunlara RCLK, TCLK, Cap 2'ye git diyor. Bunlara diyor sen diyor ver diyor. 16 bit yeniden yüklemeli mod olur diyor yani. Set bit ya şu TR2 bak sıfırsa zaten kesinlikle Timer 2 çalışmaz. Böyle şeyler var. İşte bakın burada seri portla ilgili bir şey var. Bir de yakalamayla ilgili bir şey var. Biz ilgilendiğimiz kısım bugün en üstteki kısmı. Şematiği de bu arkadaşlar. Şematik çok kafamızı yani gözümüzü korkutmasın. Burada çok bir şey yok. Tabii ki timer'ımız varsa timer ya bir pini sayıyordu ya da bir saati sayıyordu. O nedenle bu adam pin olarak timer 2 pin olarak P1 0'ı sayıyormuş. Bakın P1 0'ı sayıyor ya da saati sayıyor. Yine CT2 CNT2 diye şurası arkadaşlar 1 numaralı ayar. Oradan da siz pin mi sayacaksınız yoksa saati mi sayacaksınız onu ayarlıyorsunuz. CNT2 tamam mı? Şurası yani. Şu. Set bit TR2 diyerek zamanlayıcıyı başlatıyorsun. Bak bu kesme olduğu anda bak TF2 diye bir kesme var. Bu kesme geliyor veya kapısından geçtiği için TF2 birlendiği anda yani şurası birlendiği anda dolayısıyla buranın 1 olması gerekiyor tabii ki. Otomatik yeniden yüklemeli mod olmuş oluyor. Ne yükleniyor? TL2 arkadaşlar RCAP 2 low'daki değerler yükleniyor. TH2'ye de RCAP 2H'taki değerler yükleniyor. Olayın tamamen olayın özeti bu. Bak yukarıda size ben aynısını yaptım bak. Aynısını yaptım aslında. Bunlar ne? Bunlar başka ders. Bak burada ne olmuştu? TH0'daki bilgi TL0 otomatik yükleniyordu. Şimdi bak buradaki örneğe gelelim sizle. Buradaki örnek de şu. Move diyorsun. T2 con diyorsun. T2 con'a gelip ayarlarımızı yapacağız. Şimdi örnek olarak ayarımız şey olsun. İlk önce sorumuz ne? Sorumuzu ayarlayalım. Sorumuz şey olsun. 5 milisaniye örneği olsun. 5 milisaniyede 1. Tabii ki bunun da kesmesi var. Onu da size bırakayım. 5 milisaniyede 1 LED'in komplementini al. LED'in komplementini al. Tamam, olayımız şu anda bu olsun ve biz bunu timer 2 ile yapacağız. Otomatik yüklemeli olacak. Tabii ki 5 milisaniye için kaç tane kare dalga saymak gerekiyor? Kare dalga saymak gerekiyor. Hesap yapman lazım. İşte 1 saniye için 11 0 592 tane kare dalga sayacaksam 5 milisaniye için kaç tane kare dalga sayacağım? Bir hesaplamam lazım. İşte bunun için hesap makinesini açıyorsunuz. Hesap makinesini açalım.
Ne yapacağız? Şu 3 tane 0 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 ya. Bu eksi 3'ün şuraya gelir. 11.059 çarpı 2. 11.059 çarpı 5. 55 296 arkadaşlar. Bunu zaten yapmıştık, hatırlıyorum ben şimdi. 55 296 tane kare dalga saymam gerekiyor. Dolayısıyla 65.535'ten çıkartırsam 55 296'yı 9 3 4'ten 2 çıktı 2 0 10.239. 10.240'tan başlayalım. Bir tane de fazlalık var ya en sonda. Onu da eklemiş olalım. 10.240'tan başlayacağım yani. Olayın noktası burası. 10.240. Evet. 10.240 tane 10.240'tan başlarsam 65.535'ten sonra taştığı anda 5 milisaniye geçer. Tamam, özet. Burası özetti. Şimdi move T2 con diyorsun. Geliyorsun kare 0. Bakalım ne yapacaktık? TF2 0 bayrağı elleme. XFN2 0, RCLK 0, TCLK 0. Bunlar direkt 0 arkadaşlar. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Eksen 2 de 0 hatta. Bunlar bizimle alakası değil şu anda. Set bit TR2 demeyelim. Şu anda ikinci 2 nolu yeri yazıyorum. Orası da 0. Daha zamanlayıcıyı başlatmayalım. Temizlendiğinde zamanlayıcı oluyormuş arkadaşlar. CNT2. Evet, ben o zaman onu da 0 yapayım. KAP 2'yi ne yapacaktım? KAP 2'yi de arkadaşlar 10'da 0 yapacaktım. Gördüğün gibi 0 0 0 0 yükledim. Sadece eğer kutu saymak isteseydim şuraya 1 yapacaktım. CNT2'ye tam şuraya 1 yapacaktım. Ve hemen tablomu açıyorum. Tablomu açtığımda işte move data pointer'a DPTR'ye gelip kare 10.240'ı 10.240'ı yerleştirdim. Hani ikiye bölüyor ya bu DP low diye DP high diye. Çok rahat hesap makinesine gerek kalmıyor yani bunu yapmakla. Bazıları belki halen bunu düşünüyordur, bu adam bunu niye yapıyor diye de işte biraz düşünmek lazım. Move TL2'ye move, bir de arkadaşlar bak TL2'ye şurasını sileyim. TL2'ye ve RCAP 2 low'a DP low bilgisini vereceğim. İkisine de aynı bilgi veriyorum. Move TH2 ile move RCAP 2H bilgisine de, yani şunlara, bunlara da DPH vereceğim. Şimdi set bit TR2 diyerek arkadaşlar zamanlayıcı çalışmaya başlıyor. Şimdi zamanlayıcı çalışıyor. Sen de yine buraya geldin, X dedin. Ne diyeceğiz? Jump not bit TF2 dolar diyebilirsin bu şekilde. İşte taşma olayı meydana geldiği anda arkadaşlar, işte burada taşma olayı meydana geldiği anda otomatikman yeniden yükleme olayı gerçekleşecek. Yani buradaki kapılara otomatikman 1 gelecek. Yani taşma olayı geçtiği anda sen sadece clear TF2 diyebilirsin. Kesme örneği yapıyorsan tabii ki clear TF2 demene gerek yok. Göreviniz neydi? Göreviniz complement işte P2.0 olsun mesela. Ve sjump x diyerek otomatikman x'e geri gittik. Bak tek yani bunun güzelliği ne oldu? Burada iki tane kod yazmam gerekiyordu benim normalde. İşte manuel olarak move tl2 ile th2'ye manuel yazı yazmam gerekiyordu. Clear tf2'den sonra bunun üstünde ve buranın altında. Şimdi onu yazmamıza gerek kalmadı. Tamam mı? Yani otomatik yükleme bu demek. Şimdi ben bu dersi burada bırakacağım mı diyelim, bir tane örnek yapalım şurada. Ondan sonra bırakayım ve ADC'ye geçeyim. Şimdi burada yapacağımız aynı örneği yazacağım. Yani şunu şuraya yazacağım ve size en azından Keil'da da bir şeyler görün. Hiç Keil'da göstermiyorum çünkü çok önemli değil arkadaşlar. Bunu siz kendiniz kesinlikle öğrenebilirsiniz. Move T2 con'a geldik. 00 hex yazdık. İşte gördüğün gibi şurada. Şurada. Sonra move işte DPTR'ye gelip kare ne yerleştirmiştik? 10.240 yerleştirdik. 10.240 decimal yerleştirdik. Move işte TL2 ile geldik DP low yerleştirdik. Move TH2'ye gelip DPH yerleştirdik. Burada durdurayım arkadaşlar. Ben yazayım. Vakit kaybolmasın. Evet, ben kodu yazdım. Bir derleme işlemine tabi tutacağım. Evet, derledim. Şimdi debug modunu açalım. Şuradan Peripherals'tan arkadaşlar timer'dan timer 2'yi açıyorsun. Tamam mı? Bak sonra buradan step step gidelim bir. Move T2 con'a geldik, 00 verdik. Bakın burada gösteriyor. DPTR'ye geldik. Bakın burada 2'ye bölerek size göstermiyor ama 28 çift 0'mış arkadaşlar. 28 çift 0 oldu. Yani 10.240'ın anlamı 28 çift 0 hexadesimal sayısı oluyor.
Şunun eşiti 2800 hex oluyor. Yani bu DP high olmuş olacak. Bu da DP low olmuş olacak. TL2'ye gelip arkadaşlar bilgimizi yüklüyoruz. Bakın TL2, niye, nerede TL2? TH2, bakın şurası 28 çift 0. Bir de RCAP 2H'a da 28 çift 0 yerleştirdik. Yani şunları. Sonra bakın TR2 daha start edilmemiş. Bakın burada gösteriyor. Start edilmemiş. Start edelim. Set bit TR2. Şu anda arkadaşlar şu jump not bit TF2 dolar komutunda bekliyoruz. Artık o kaç kare dalgaysa bakın 32. Bunun her bir tane step'i de 4'müş. 36, 40, 44. Bak bir yandan da sayıcı, zamanlayıcı da sayıyor. Bak 4'er 4'er atması lazım bak. 36, 3A gördün mü? 3E, 42, 46, 50, 5, 4A yani 50 diyorum pardon. <laughs> Hexadesimal sayıyoruz. Yani şu komutun 4 cycle olduğunu da söylemiş oluyoruz. O zaman doğru sayıyor yani. 4 cycle. Buradan state'ten 4'ü gördüm. Bu da 4'er 4'er arttığı için şu anda. Yani şu komutu 4 tane kare dalgada işlediği için o da 4 kare dalga olarak kare dalgaları şu anda timer 2 sayıyor. Ben şuraya bir tane breakpoint koyayım arkadaşlar. Ama breakpoint koyduğum anda arkadaşlar buraya otomatikman 28 çift 0 T2'ye yüklenecek. 4 tane de buradan vakit kaybı olacak. Neyse bir bakalım. Bakın ne oldu? 28.06 oldu gördüğünüz gibi. Yani 28.00 yüklendi. Sen buradan buraya gelene kadar da 28.06 olmuş durum. Ben onu da çalıştırdığımda clear TF2 ve TF2 temizlendi. Komplementini aldım. Tekrar bakın zamanlayıcı yine 4'er 4'er jump not bit komutundan dolayı sayıp sayıp duruyor. Çok basit bir şekilde görüyorsunuz. Ve TF2'yi de bakın burada birlendi yani. Tekrar 28.00 yüklendi buraya vesaire. Bu şekilde durmadan devam edip duruyor. Ben bu dersi burada kapatıyorum kaybolmasın diye. Şimdi geleceğiz ADC dersini anlatmaya.